Rüyada küpe kaybetmek, rüyayı gören kişinin yaptığı bir takım yanlışlar sebebiyle çevresindeki kimselerden bir takım uyarılar alacağına fakat bu uyarıları hiç umursamayacağına işaret eden bir rüyadır. Rüya sahibinin telafisi olmayan bir takım hatalar yapacağı ve ciddi manada zarar görebileceğine işaret eden bu rüya, rüya sahibinin dikkatli olması gerektiğini işaret eden bir rüyadır. Rüyada küpe düşürmek. Rüyada küpe düşürmek, rüyayı gören kişinin çevresindeki bazı kimselerin yönlendirmesiyle bazı yanlışlar yapacağını işaret eden bir rüyadır. Rüya sahibine akıl veren kimselerin doğru bildiği yanlışların ceremesini rüya sahibinin çekeceği, rüya sahibinin bazı kimselerden bir takım haberler duyacağı, bu duyduğu haberler sebebiyle yeniden yanlış kararlar alarak bir takım hatalar yapacağı ve çevresindeki kimselere olan güvenini iyice kaybedeceği rivayet olunur. Rüyada altın küpe kaybetmek. Rüyada altın küpe kaybetmek, rüyayı gören kişinin belli miktarda bir mal kaybı yaşayacağına işaret eden bu rüya aynı zamanda rüya sahibinin çalışma hayatında bir takım yanlışlar yapacağına da delalettir. Rüya sahibinin yaptığı yanlış işler sebebiyle elindeki mallarını kaybedeceği, kaybettiği bu malları da yerine bir daha koyamayacağı rivayet edilir. Rüyada küpe takmak. Rüyada küpe takmak, rüyayı gören kişinin etrafındaki kimselerin verdiği tavsiyeleri dinlemesi gerektiğini işaret eden bir rüyadır. Rüya sahibinin hayatında yaptığı bir takım yanlışlar sebebiyle çevresindeki kimselerin onu uyarması kendisini rahatsız etse de sorunlarını halledebilmesi için bu uyarıları dikkate alması gerektiği şeklinde yorumlanan bu rüya, rüya sahibinin yanlışlarından ders çıkarması gerektiğini de işaret etmektedir.